Merhaba arkadaşlar. Bugün size silahımızı anlatıyoruz.
Gel buraya.
Bu bir patlayan silah.
Gel gel buraya.
Bunu biz en son Denizli'de bulmuştuk.
Atarsan korkak.
Öyle hatırlıyorum. Bir de arkadaşlar bunun patlama yöntemi var. Arkadaşlar siz biraz bekleyin, ben mermilerini gösteriyorum.
Arkadaşlar siz anlamazsınız böyle şeyleri.
Mermisi bu. Bizimki 8'li olduğu için
Kameraya sok, kameraya sok, görünmüyor.
bizimki 8'li, biz yanlışlıkla 12'li almıştık.
Tamam.
Bunu şimdi içeri bırakıp geliyorum. Arkadaşlar böyle size de fazla çıkarsa bunları kesip kesip içine takılırsınız.
Tuğra bunlar kesilmişleri bir tane bir defa hele bir at bunlar gitsin. Kaç tane var öyle?
Bak göster. Böyle. Şimdi onun ateş etmesini göstereceğim. Bir tane sıkayım mı? 8 mi, 7 mi, 6 mı, 5 mi?
Yok atmıyor ha.
İlk bir tane sık, sonra 2, 3, 4 böyle git.
Şimdi atmıyor ha. Bak o kızı yiyeceğim.
Tamam. Yorumlara yazın ne kadar sıkacağımızı.
Kokuyorsun lan kokulacak diyor. Neden eller kokmuyor.
Bakın böyle. Tabii
Arkadaşlar ben bile korktum az önce.
içinden duman çıkıyor. Bakın. Görürsün. Biraz şunu getirsene şuraya.
Bir tane daha.
Getir öne biraz dumanını görsünler.
Şuraya geçeyim.
Tamam. Bak sıkıyorum arkadaşlar, dumanını göstereceğim. Bakın dumanı böyle çıkıyor.
Evet.
Yok.
Biraz daha fazla sıkarsanız daha çok duman çıkıyor.
Balon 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 ha.
Hala bitti.
Güneşi de çek, güneş de korkuyor ya. Güneşi de çek, çok korkak bir kız.
Çekiyorum.
Çek oğlum, çek bak.
Güneşi.
Güneş de korkak bir kız.
Arkadaşlar videomuz bugün bitmiştir. Görüşürüz. Bir dahakine başka bir video anlatacaktık. Yorumlara yazın, beğenin yorumları. Like atın, kalp atın, abone olun, zili çalın.
Abone olun. Zil butonunu açın.
Görüşürüz. Bitti.